Herkese selamlar. Ben Sürahi. Rakibi görüyorsunuz. Benim kahramanı da görüyorsunuz. İşte maksimum korkusuzluk budur yani. Ruby, Franco, Saber alacak kadar rakip korkutabiliyorsam ne güzel bana. Şimdiki ne yapacağım biliyor musun? Eskisi gibi tank Fanny yapacağım. Başka türlü şansım yok bunlara karşı. Bunlar ağır geldiler ya. Şuradan fiziksel direnç botuyla başlayalım. Büyü direnci botu alırım evet de. Adamlar zaten tuttu mu keser beni Saber. İkinci balta. Midas. Böyle full tank kasacağım. Bir parlak koyarım. Antik koyarım. Bir tane de kahin yaparım. Her ikisini de verir. Olabildiğince nasıl şey yapacaksam o. Orman basamam şu an. Bir de Franco var onlarda. Elimizden geleni yapacağım ya. Bunlar bayağı sıkıntı geldiler bana. Şöyle bu bir. Şunu da kes. Tamam. Gel buraya. Gel buraya gel. Adamın içinden geçti ya. Vur buna vur. Vur alalım. Güzel. Çaldım. Çok güzel başladım bu arada. Mis. Tertemiz başladık. Gene de şımarıp build hasar kasmayacağım. Çünkü bunlar hard. Harbi bunlar beni parçalayacaklar. İkinci baltayı dönelim hemen. Blue'um var. Oynayalım. Devam. Red'ine gitmiştir. Oo, halal kaçırdım. Çalalım Red'ini de. Tamam çık. Enerjim bitti zaten. Gir buna. Bunu alalım. Gusa ölme.
Smite'ım da yok bu arada. Tamam, çalamadı. Sıkıntı yok. Mis gibi şu an var ya bak. Şu pike karşı en yapabileceğim hareketler bunlar ya. Yani ne olursa olsun. Maksimum ne kadar oynayacağım bilmiyorum. O yüzden atak. Full atak. Blues var. Gel Blues'unu oynayalım.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalıdır.
Beni kesemez de. Tamam, doşladım adamın bıçaklarını. Şuradan hemen base'e gidip geleceğim. Oy <laughs> canlara bak. Adam bir alev atışı 2'de 2 atıyordu. Gus burada, tamam. Geri çekil. Gus orada. Çok güzel oynadım. Onu ölürüm ben. Güzel güzel. Nice. Şuradan hemen şöyle bir çıkış yapayım. Aa, yapamadım hareketimi. Neyse. Hemen red'e dönelim. İkinci balta bitti. Arkasına Midas alacağım. Saber için. Sadece Saber de değil yani. Bayağı işime yarar o. Aslında Vahşi Savaşçının öfkesi de çıkılabilir bu el. Mia da kasılmış zaten. Mia'ya gank bile atmadım. Mia parçalamış koridoru. Orayı direkt keseceğim şimdi. Şuradan şöyle iki. Hadi canım. Çok iyi tuttular beni. Neyse. Uy. Helal lan sürahi yazdı adam bana. E kanka sonra. Çıktım. Base atıp geleceğim, şu mid oynarız. Aa, halat kaçırdım yine. Şuradan şöyle. Base atıyorum adam.
Güzel. Kaplumbağaya girmiş adam. Gidelim çalalım onu. Şuradan şöyle pıt bir tane smite. Ben base'e gidiyorum. Enerjim bitti. Kötü halat atıyorum şu an ya. Şu çift halatlarla bir aşağıya gitmeyi deneyeyim bakalım. Yapamadım yine. Şuradan şöyle çıkalım bir tur base'den. Kus aşağıda. Mia çok önde zaten. Mia'yı tutamazlar o Mia'yı. Mia bayağı önde. Ben bile 4K'dayım, adam 7K'da. Bitirmiş Mia zaten oyunu. Bir tur dalsanız aslında oynarız. Ama önden girmesi lazım birine. Çünkü Franco var. Aha. Franco tuttu beni de. Uy var ya, kör ettim. Bizim Mia güzel ya. Şuradan şöyle. Oyna oraya. Güzel. Rakibin Blue'yu da çalalım. Oraya girersem direkt ulti yiyeceğim. Savunmadan antik alalım. Uy. Hayır. Franco var. Güzel ulti kullandı. Oynarım oraya. Duvar bakı güzel yaptım. Al al. Ama orada duvar var bu arada. <laughs> Orada duvar var. Şimdiki. Şu an ben istese de Saber tek atamaz. Saber şuradaki otta bekliyordur.
Güzel. Çıktım buradan bir de. İstese de tek atamaz zaten. Midas var. Şu fanları bir itelim bir tur. Çık ulan. Benim hakkım bunlar. Şimdiki. Gir oyna. Oyna oyna oyna. Lord da geldi. Hadi geri çekil. Ah be. Biraz geç aklıma geldi. Neyse. <laughs> Nasıl da bak kızdırıyorum onları. Tamam, orada savaşıyor da. Benim blue bitti ya. Bir tur blue'dayım artık, yapacak bir şey yok. Tamam, rakip blue almasaydı çok iyiydi. Lolita ultiyi aldı Saber'ın. Franco'nun ultisi yoksa oynarız oraya. Antik zırh bitsin, bir item zırh delme alacağım. Attı ultiyi. No. Zask ulti kullandı. Hasarım şu an az ya. Yapacak bir şey yok. Savaşmam lazım. O yüzden farklı build'de gidiyor. <laughs> Aynen kardeşim ben. Sen Saber'ı alacaksın. Ben gideceğim. Full hasar kasacağım değil mi? Sen çok zekisin ya. Şimdi bana bir tane zırh delme alabiliriz. Ah ulan Ruby tuttu. Ruby sal beni. Öleceğim lan. Çüdü. Güzel. Hiç ölmedim şu an. Perfect Game'le bitirmek istiyorum ya. Bir tane de parlak zırh alacağız zaten. Gus güzel geri düştü. Zaten bir daha çeviremiyor. Oyun başı düşünce bir daha yok. Çok zor.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Kendimden biliyorum ya. Öldü mü? Öldü gene. FR ulti attı, sıkıntı yok. Şuradan şunu bir kesersem. Tamam. Güzel, onu kestim de adam öldü işte yine. Lord da var. Ölmese iyiydi ya.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Franco'nun ultisi yoktur diyerekten şuradan şöyle bir dur. Franco'nun ultisi yok da bu beni biraz parçaladı. Güzel, iyi, her şeyi aldım çıktım oradan. Zhask ulti falan yok.
Harika. Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Hadi be, hiç ölmemiştim ya. Ruby iyi tutuyor beni ya. Ruby bozuyor beni. Yapacak bir şey yok. Ruby bozuyor. İstesem de istemesem de bozacak o illa beni. Saber ultiyi kullandı. Adam öldü ama. Güzel, Thamuz maçı taşıyor şu an. Vur vur vur. Zırh delmeye çıkalım. Bir tane de parlak koyacağım ya. Parlak şart.
Gölgemi bile yakalayamaz. Arkadaşın katledildi.
Guslu orada döndü.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Dönmemiş. Thamuz güzel oynadı. İyi oyaladı. Birisini de kesti, öyle çıktı. Sıkıntı şu, Lord Fight'ı geldiği zaman benim Blue'um bitecek. Rakip Blue'yu alırsam güzel olabilir.
Ailenin ihtişamını omuzlayacağım.
Gel buraya, bunu bana... Oo. Adam tek yedi. Zask'ın ultisini aldım. Saber ulti attı. Evet, artık çok da tanklayamıyorum, artık ölüyorum. Yapacak bir şey yok. Parlaklığım olması lazım ama zırt delme de almam lazımdı. Artık late hasarım yetmezdi. Çok boş gezecektim. Olsun, yapacak bir şey yok ya. Kanka Saberu. Saberu.
Niye oynaman lazım kanka artık? Mia'yı da kestiler. Direkt benim Blue'ya dönebilir. Aynen öyle yapmış. Aldım çıktım bu arada. Ama bir daha alamam herhalde. Salmayacaklar benim Blue'yu. Kule vermek istemiyorum ya. Direkt kafasına ulti attım adam. Ne olur ne olmaz. Gus burada. İyi ki geri döndüm var ya. Franco varmış orada. Lolit öldü. Yo, ben öldüm. Beni tuttu. İşte bu saatten sonra ben bir şey yapamam. Çok late'e geldi oyun. Şu Thamuz'un arkasından bir kişi gidip vursa harbi maçı kazanacağız ya. Mia girmen lazım hadi. Hadi ha. Hadi Mia, hadi Mia, hadi. Oyna. Artık Mia'nın iş yapması lazım ya. Mia hadi Mia. Yordun artık Mia. Orada başladılar. Yok, giremez ki. Yok abi, Ruby de geliyor canavar gibi arkasından adam. Ruby de kesiyor beni. Öyle bir tutuyor ki salmıyor. Orada başladılar. Girdiğim an ölürüm. Kanka niye atladın ki oraya şimdi? Ya <laughs> Lord'un sıçratmasını yemesem harbi diyorum bak smite atıp çalacaktım. Yemin ederim geldiğim an Lord'un sıçratmasını yedim. Ya da Saber ulti attı bilmiyorum. Ya Saber ulti atmamış. Gerçekten Lord'un sıçratmasını yedim. Muazzam bir denk gelme var ya. Bak yoksa harbi çalmıştım o Lord'u.
Oyun bu arada bitti, kazanamayız. Olmaz yani, aşırı stunlar. Bizim takımda stun yok. Var da kullanamıyorlar.
Bir yer var mı?
Mia oynadı bu arada.
Sanırım fazla ileri gittim.
Franco bastı ultiyi bir şeye. Bekle geliyorum. Ultiler de yok. Geliyorum. Ya. Ya nasıl var oğlum? Az önce bastın ultini. Nasıl var oğlum? Fanny zamanın var değil mi? Takım öldü geldi ya. Ya of ya. Harbiden yok. Yok diye nasıl güvenerek girdim ya. Fanny zamanla kesti beni ya. Thomas da iyi ölmüyor ha. Niye yaşıyor da? Bitti ya. Bu oyun bitti bitti. Abi Franco. Ya of. Tam parçalamaya girdim ya. Adamın yaptığına bak. Ne yapsam ki? Dur. Her otun içinde bir adam çıkabilir ya. Ay.
Ben buradayım. Senin yanında savaşacağım abi.
Bu adamı biz burada var ya, imkansız kesemeyiz.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Gene yedim Franco'nun ultisini ya. Hasarım da yok.
Zask ayrı dert, Ruby ayrı dert. Ölmüyorlar. Gidin kule yıkın, bir şey yapın. Tut şu farmı, tut. Oyun biter. Dal dal dal, bitti oyun, bitti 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 bitti. Kuleye vur, kuleye vur. Kesemez ki, bitti. Oh be. Sonunda kazandık. Vallahi var ya, kuru işkenceydi var ya bak. O piklere karşı zaten bu Fanny oynamam zaten çok imkansızdı ya. MVP'liyi ben almak hak etmiştim aslında. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.